Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Borsa yatay kapattı. İşlem hacmi de çok düşük. 59 milyar, 60 milyar bile demedi. 59.9 milyar. Yani 35 puan artı da, yani kötüden iyidir modunda kapattı. Bugün neyi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün endekse bakacağız kısaca. Ondan sonra tekrar bir Zoren'e bakacağız. Bir arkadaşımın isteğiydi. Hem de sıraya girsin tekrar. Takip etmiş olalım. Bir değerlendirelim istiyorum. Önce şeyimize getirelim. Yasal uyarımıza getirelim. Burada verdiğimiz bilgiler al, sat, tut yatırım tavsiyesi değildir. Her yatırımcı kendi kararından mesuldür arkadaşlar. Dönüyoruz BIST 100'e. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın ki haberdar olasınız diyorum. Endeksimiz var olan kanal içerisinde her zaman bakıyoruz. Ama ufak ufak bir toparlanma emaresi. Yani haldır haldır bıraktıkları bir yer değil. Bakın şuradaki gibi bir iş yapmaya başladılar. Eğer burada bunu döndürüp yukarı atabilseler de hiç bu bozulma yaşanmadan endeks kendi içindeki kanal içerisindeki düzeltmelere devam edecekti. Ama bunu maalesef şu an itibariyle yapamıyor. Bugün sadece 20 günlüğün üzerinde kapatmış. Daha 10 günlük 20 günlüğü kesecek. Buralarda biraz oyalanacak. MACD'ye bakıyoruz. MACD diyor ki ben birazcık toparlanıyorum. Bunlar birazcık bir şeyler alıyor diyor. Ama bu döner. Çünkü sıfır noktasının üzerine atmadığı sürece yani şey söylesenize bir trend oluşmuyor arkadaşlar. Bu sadece buralar hep tepki alışları oluyor. Dikkat etmek lazım. Endeks bize bir şey şu an için söylemiyor. Döndük Zoren'e. Zoren ne yapıyor? Zoren uzun sürede takip ettiğimiz hisselerden bir tanesi. Zoren'de de şurada bir sıkıştırma var. Yani döner de şunun üzerine atarsa yataya alırlar. Nedir o? 4.28, 4.30'ların üzerinde kalıcı olmaya başlarsa yataya alırlar. Bu sefer şeyleri düzeltmeye başlar. EMA'ları düzeltmeye başlar. O da bizim için iyidir. EMA'ları düzeltmezse hiçbir yere Zoren gidemez arkadaşlar. Buralar dip noktaları. Buralarda oyalanıyor. Bırakmalar da zor değil. Çünkü sahipli bir tahta öyle kolay kolay kafasına göre herkes istediğini yapamıyor. MACD de diyor ki ben yavaş yavaş sıfır noktasına doğru dönüyorum. Artı pozisyonda gidiyorum diyor. Bakacağız. Sıfırın üzerine bunu da atması lazım. Trend başlaması için. Onun haricinde Zoren arkadaşlar bir şey yapamaz. Bekliyor. Zamanını bekliyor. Zaten piyasa hisselerin gitmesi için bir sebebi olan, nedeni olan bir piyasa değil. Adam fonda çalıştırsa parasını en azından risksiz rahat ediyor.
Şimdi dedik ki biz bu hisse ne yapması lazım? Bir kere 200 günlüğün üzerine atacak. Önceki hedefi 100 günlük şurası. Ondan sonra 200 günlük. Ondan sonra Fibonacci destek direnç noktası. Bu hisse 5.30'un üzerine atar da orada kendisini bir yol çizerse bakın şu olacak. Şunu yapacak. 200 günlük üzerine atacak. Ondan sonra trend oluşacak. Dönüyoruz geriye. Arkadaşlar bakın 200 günlüğün altında oyalandı, oyalandı, oyalandı. Aynı şey değil belki de. Aynı şey değil. Oyalandı. Ne zaman 200 günlük üzerine attı. Ondan sonra zikzaklarla, yani düzeltme hareketleriyle, sindirme hareketleriyle zirvesini yaptı, boşalttılar. Ben şu fake hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu ahlaklı bir hissenin uzun vadeli bir trend içerisinde gidebilecek olan bir hissenin yapacak olduğu şey değil. 3 gün bam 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 tavan, 4 gün tavan aç. Ondan sonra haydi şelale düşüşü aşağıya. Bu çok ahlaksızca bir durum. Ahlaksızca bir tahtacı operasyonu. Ama şey bu. Zoren bu. Zoren de yani kısa dönemde hızlı paralar kazanacağım, doldur boşalt yapacağım diyorsan böyle hisseler de lazım. Çünkü derinliği var. İşlem hacmi yüksek. Ben risk almayı becerebiliyorum. Kısa dönemde şu primi yapacağım. Ondan sonrası ben kaçmayı bilirim. Verdi, kaçmayı bilirim. Herkes için değil. Şunda kaçamasam burada kaçacaksın abi. Bu iş böyledir. Onun için Zoren'i kötülemiyorum ama yaptığı şey ahlaksızca. Yani uzun vadeli yatırımcının taşıyabileceği, yani rahat rahat taşıyabileceği bir hisse modunda bir hisse değil bana göre. Tahtacının yaptığı spek işler böyle. Yani dediğim gibi buranın üzerine atması lazım. Ondan sonra tekrar bir bakacağız. Düşüşlerde düşüşün sonu yok. Yani tutamazsın. Biz bilmiyoruz düşüş nerede durur. Onu tahtacısı biliyor. Tahta yapıcısı biz değiliz. Onun için düşüş trendince hiçbir hisseyi abi çok düştü alalım. Abi yok alamazsın bakın. Bu nedir? Şuraya geldi. Şu bölge. Abi çok düştü alalım. Aldın. Bir daha düştü. Düştü abi çok düştü alalım. Buraya geldi. Abi çok düştü alalım. Geldi. Yine abi çok düştü alalım. Buraya geldiğinde de aynı şeyi söyleyeceksen bir anlamı yok ki. Düşüş trendi bitmeden hiçbir hisseye binilmez arkadaşlar. Hiçbir hisseye binilmez. Onun için dikkatli olun. Hisseler kötülenmez. Her hissenin düşüş süreci vardır. Şey olacak mı? Hayır. Bitecek mi bu iş? Bitmeyecek. Yani hep düşüş mü devam edecek? Hayır. Yükseliş de gelecek. Düşüşlerde siz olmayın. Yükseliş başladığında binin. Yoksa üzülmeyin diyoruz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni ve altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de abone olun. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın arkadaşlar, cevaplayalım. İyi tatiller olsun. Görüşmek dileğiyle.